Herkesin herkesten alacağı var. Evet, alanlar aldı, alamayanlar kaldı. Yanlış insanlara değer verip sahte sözlerine inandığınız, hatta ve hatta boşa giden zamanınızı bozuk para gibi harcadığınız, o samimiyet yoksunu insanları hayatınızdan çıkarttığınız doğru mu? Öyle duydum sadece ben. Eğer doğruysa çok şanslısınız. Evet, bazı insanlar size tecrübe kazandırıyor. Bazı insanlar iyi ki vardı, hala olduklarından çok ama çok memnunuz da diyebilirsiniz. Ama bazı insanlara ne gerek vardı? Hayatımızda hala oluşlarının sebeplerini dahi bilmiyoruz diyenleriniz de var. Olsun varsın. Evet, vedalaşmak kolaydır. Çok rahat bir şekilde vedalaşırsınız. Ama helalleşmek için cesaret var mı o ayrı bir şey. Hep çalıyoruz bir şeyler, öyle değil mi? Ya kendi hayatımızdan ya da başkalarının hayatından. Ama sizi en çok kıran, en çok üzen şey iyi bir gibi görünen kötü niyetler. Birçoğunuz bu konuda çok ama çok şikayetçi. Samimiyetsiz samimi insanlardan uzak duralım o zaman, olur mu? Çünkü onlar adı üstünde iyi gibi görünen kötü niyetler ve bizim kendimizi onlardan ne yapmamız lazım? Korumamız lazım. Daha fazla kırılmamak, üzülmemek için kötü niyetleri artık fark edelim lütfen. Hayatımızdan çıkartıp ruhumuzu da her daim temiz tutalım. Yanmamak adına hayatta yapmanız gereken birkaç şeyden bir tanesi. Ah, dünyada ne gamlar alıyoruz, öyle değil mi? Nasıl olur, nerede olur, karşınıza neler çıkar ya da çıkmaz? İnsanoğlu hiçbir zaman bilmiyor. Ama yeri ve doğru zamanı geldiğinde öyle güzel şeyler oluyor ki hayatımızda. Sonra zamanında olmayan her şeye inanın yürekten, canı gönülden teşekkür edebiliyoruz. Hani kafanıza taktığınız şeyleri fazla kafanıza takmayın diyorum. Mezara götüremezsiniz. Ama o kafanıza taktığınız şeyler inanın sizi mezara götürür. Hiç affetmez. Kaybettiğiniz her şeyin alternatifi vardır. Biliyorsunuz değil mi bunu? Alternatifi olmayan tek kişi sizsiniz. Kendi kıymetinizi çok geç olmadan bilin lütfen. Hayat örgüsünün son düğümünü sıkı bağlamazsanız eğer yürüdüğünüz onca yol hiçbir anlam ifade etmez. Allah yolunuzdaki tüm engelleri inşallah kaldırır.